Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere areon araba kokusu nasıl yapılır onu göstereceğim. Yapımı çok kolay, maliyeti de bir o kadar az. Gördüğünüz bu kareyi satın alacağız. Siz hangi renk istiyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Boyutunu ayarlayalım. Şimdi metinden areon yazacağız. Ama yazı tipi Arial olması lazım. Büyütelim boyutunu, siz kendiniz ayarlayın. Ben bu kadar yapıyorum. He, şimdi oldu. Bunu yaptıktan sonra metinden harfini yazacağız. Ama onun yazı tipini yapın, çok güzel oluyor, bayağı gerçekçi duruyor. Ama eğer siz onu beğenmediyseniz başkalarını da yapabilirsiniz. Şimdi büyütelim, bir yandan da genişletelim. Video bu kadar da abone olup atmayı unutmayın. Görüşürüz.